Merhabalar, ben Hamza Arslan, Bilgesu'nun babasıyım ben. Bugün bir karne heyecanı yaşıyoruz. Çok güzel bir gündü, heyecanlı bir gündü. Kızım ikinci sınıf ilk yarım dönem karnesini aldı. Şöyle bir gözetlediğim zaman, baktığım zaman iyi ki bu okuldayız, iyi ki Zerrin adında bir öğretmenimiz var. Çok memnunuz. Bu okula gelmeden önce çok araştırdım. Ankara'da bütün devlet okulları, özel okulları araştırdım. Buranın sahibini tanışmıyoruz. Bir yüz yüze gelip bir sohbet etmedik ama gördüğüm kadarıyla işine saygı duyan, işini seven, işini ciddiye alan birisi. İnşallah bir gün tanışıp bunu yüzüne de söylerim. İnşallah bu böyle devam eder. Daha güzel şeylerin olması için devam eder. Daha daha iyi şeyler neden olmasın? Yani güzel şeyler bunlar. Böyle daha ne diyeyim bilemiyorum yani. Söyleyecek çok şey var aslında ama söyleyecek çok şey var ama bugünlük bu kadar olsun. Memnunuz, mutluyuz. Biraz da heyecanlıyım tabii. Kızım karne aldı bugün. İnşallah bütün çocuklarımız böyle başarılı, güzel, iyi eğitim alırlar. Ülkemizin geleceği için kaliteli, bilgili nesiller yetiştiririz. Neden kaliteli diyorum? Sadece bilgili olması bir çocuğun, bir insanın çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bir insanın kaliteli olması bence çok şey ifade ediyor. Kaliteli insan ülkesini sever, insanları sever, saygı duyar, korur. İnşallah kaliteli ve bilgili ve insanlar, çocuklar yetiştiririz. Ben ülkemizin geleceğinden de çok umutluyum, mutluyum. İnşallah böyle giderse çok daha güzel, çok daha iyi yerlere geleceğimize eminim.